Arkadaşlar dersimize tekrardan hoş geldiniz. Bu dersimizde sekizinci sınıfların e, konularını tamamladığımız için dersimizle alakalı örnek bir deneme çözümü yapacağız arkadaşlar. E, denememiz hazır. Biz yavaş yavaş deneme çözümü yapmaya başlayalım. Şimdi İstanbul'un surlarına diye başlayan bir paragraf sorusuyla, e, biliyorsunuz artık sorularda e, bir paragrafa dayalı birden fazla soru çıkıyor arkadaşlar. Bunu zaten sene içerisinde de fazlasıyla haşır neşir olduğunuz bu tarz sorularda. E, artık çok klasik TEOG mantığına göre dil bilgisi soruları direkt ezber olarak değil de bu şekilde anlama dayalı ve metne dayalı olarak e, sorular çıkıyor. Biz de bu soruları arkadaşlar bir örnek olarak çözümünü yapacağız. Şimdi paragrafı okumaya başlayalım. İstanbul'un surlarına bayrağı ilk dikenin Ulubatlı Hasan olduğu rivayet edilir. Ulubatlı Hasan bin dört yüz yirmi sekiz yılında Bursa'nın Ulubat köyünde doğmuştur. İstanbul'un fethinde şehre ilk girenlerden olmuş ve Osmanlı sancağını surlara aldığı ok yaralarına rağmen dikmeyi başarmıştır. Şimdi soruda diyor ki hangisi söylenemez? Buraya kadar olan bölümde bize bir bilgi verildiği için daha önceki derslerimizde de bunun açıklamasını yapmıştık, hatırlıyorsunuzdur. Açıklayıcı bir anlatımın olduğu söylenebilir. Devam ediyorum. Nerede kalmış? Evet, başlayalım. Yeniçeriler arasında iri yarı vücudu ile öne çıkan Ulubatlı bir elinde palası, öteki eliyle kalkanlı başın üstünde tutarak surlara tırmanmıştır. Onunla birlikte otuz kadar Yeniçeri de surlara tırmanmıştır. İstanbul'un fethinde kahramanlığıyla öne çıkan Ulubatlı Hasan'ın gerek Osmanlı kaynaklarında gerekse yabancı kaynaklarda ismi Melisinos ilaveli eserinde bahsedilmiştir. İsmi sadece Melisinos ilaveli eserinde bahsedilmiştir. Melisinos'un Ulubatlı Hasan'ı anlatırken hangi kaynaklardan yararlandığı da bilinmemektedir. Bakın buraya kadar okuduğum yerde de bunun nesnel ifadeler, nesnel cümleler içeren bir metin olduğuna e, e, karar verebiliriz. Fakat bu kaynaktaki bilgiler ile Ulubatlı Hasan İstanbul'un fethinin simgesi haline gelmiştir. Ayrıca yakın dönemde sinemalarda canlandırılan kaynak kahramanlardan olmuştur. Yine nesnel açıklayıcı anlatımın kullanıldığını söyledik. Deyim kullanılmamıştır baştan sona kadar. Bu da doğru. Hangisi söylenemez? Anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. E, ifadesi söylenemez arkadaşlar. Neden söylenemez? E, eğer anlatım birinci kişi ağzından yapılmış olsaydı e, anlatıcı olayın kahramanlarından, metindeki olayın kahramanlarından biri olurdu. Dolayısıyla burada anlatım herhangi bir şekilde birinci kişi ağzından yapılmamıştır arkadaşlar.
Hangisi e, hangisine ulaşılabilir e, diyor ki. Şimdi Ulubatlı Hasan'ın adı herhangi bir kaynakta geçmemektedir. Ulubatlı Hasan on dördüncü yüzyılda doğmuştur. Ulubatlı Hasan çift elini de kullanabilmektedir. Ulubatlı Hasan Yeniçerilerin en iyi askeridir. Şimdi arkadaşlar şöyle metne tekrardan göz atacak olursak hangisine ulaşılabilir diyor. A'da diyor ki Ulubatlı Hasan Hasan'ın adı herhangi bir kaynakta geçmemektedir diyor. Hayır, herhangi bir kaynakta geçtiğine dair bir bilgimiz var arkadaşlar. Ulubatlı Hasan on dördüncü yüzyılda doğmuştur diyor. bin dört yüz yirmi sekiz yılında doğduğuna göre bu on dördüncü yüzyıl değil arkadaşlar, on beşinci yüzyıl. Dolayısıyla yine Bolu seçeneği de söylenemez arkadaşlar. Ulubatlı Hasan Yeniçerilerin en iyi askeridir. Buna dair burada bir e, şey e, bir fikir sahibi olmamız mümkün değil. Ancak arkadaşlar Ulubatlı Hasan'ın her iki elinde kullanabilir, kullanabilen biri olduğu, işte e, bir elinde palayla, bir elinde palayı tutarken, kalkanı tutarken e, surlara tırmanmasından yine ulaşılabilecek bir bilgi olduğu görülüyor arkadaşlar. Evet, altı çizili cümlenin ögelerinin sıralanışı. Altı çizili cümlenin ögelerine bakalım arkadaşlar. Şimdi altı çizili cümlemiz neresi? Yeniçeriler arasında iri yarı vücuduyla öne çıkan Ulubatlı bir elinde palası, öteki eliyle kalkanını başının üzerinde üstünde tutarak surlara tırmanmıştır cümlesi. Şimdi tırmanmıştır buradaki yüklem. Tırmanan kim? Yeniçeriler arasında iri yarı vücudu ile öne çıkan Ulubatlı. Özne. Bir elinde palası, öteki elin, eliyle kalkanını başının üstünde tutarak nasıl tırmanmıştır bakın. Yine buraya kadar olan kısımda nasıl sorusuna cevap veren zarf tümleci nereye tırmanmıştır? Surlara. Bu da dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı. Cümlenin ögelerinin en önemli nokta neydi arkadaşlar? Hangi ögeyi bulmak için hangi soruyu sormamız gerektiğini bilmemiz gerekiyordu değerli arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya geçelim. Yukarıdaki numaralandırılmış cümlelerin hangisinde fiilimsi bulunmamaktadır? Şurayı silelim. Numaralandırılmış cümlelerin hangisinde fiilimsi bulunmamaktadır? Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört burada numaralandırılmış arkadaşlar. Başlıyorum. İstanbul'un fethinde kahramanlığı ile öne çıkan, buradaki çıkandaki anası mezar dikecekmişi gördük arkadaşlar. Bir sıfat fiil var. O zaman bir numaralı cümle zaten elendi. İkiye bakıyoruz. Melisinos'un Ulubatlı Hasan'ı anlatırken bakın yine burada bir zarf fiilin olduğu kenden Görülüyor. E, ayrıca yakın dönemde sinemalarda canlandırılan, bakın yine canlandırılan derken burada fiilimsi olduğu görülüyor. Yani bir, iki ve dördüncü cümlelerde fiilimsi varken üç numaralı cümlede fiilimsi yok arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan oluyor. Evet, aşağıda altı çizili sözcüklerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Arkadaşlar mecaz anlam neydi? Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamdı. Şimdi zorlayıcı makinenin kolu kırıldı. Burada daha önceki senelerde yan anlam dediğimiz bir ifade var. Artık bu gerçek anlamın içinde kabul ediliyor. Geçtik arkadaşlar. Oyunun ikinci perdesinden sonra koltuklar boşalmaya başlamıştı. Burada terim anlamlı bir ifade var. Tabloda kullandığı soğuk renkler anlatımını bozmuştu. Yine bunun mecaz olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Sanatçı yaşadığı çağı aşmalıdır. Burada aşmaktan kasıt ne? Yaşadığı çağın ilerisindeki çağlara e, ulaşabilmelidir. Oraya ulaşmayı kendine hedef haline getirmelidir. Dolayısıyla cevabımızın Bolu olduğu görülüyor arkadaşlar. Evet, sıradaki sorumuz. Bakmak kelimesi aşağıdaki cümlelerin hangisinde eleştirilen, eşleştirilen anlama uygun şekilde kullanılmamıştır? Bakıyorum. Bir işi yapmak, bir işi yapmakla görevli olmak. Ehliyet işlerine trafik polisleri bakar. Bu cümleyi okuduğumuz zaman ehliyetle ilgili işlere trafik polisinin yap, ehliyetle ilgili işleri trafik polisinin yaptığı ya da ehliyetle ilgili işlere trafik polisinin bakmakla görevli olduğu anlamı çıkar. Çocuğunu sen dersler, çocuğum sen derslerine bak. Buradaki bakmak sözcüğü sen derslerinle meşgul ol, sen derslerinle uğraş anlamında. Dolayısıyla bu da ulaşılabilir. Yeni gelen doktora bakıyordu. Arkadaşlar yine aramak, yeni gelen doktora bakıyorum. Yani onu arıyordu. Üç çocuklu bir aileye bakıyor, onların geçimini sağlamaya çalışıyor anlamında, ilgilenmek anlamında kullanılmamıştır arkadaşlar. Evet, yedi numaralı cümleye bakalım. yedi numaralı soruya bakıyoruz. Arkadaşlar bu yine e, artık sınavlarda fazlasıyla çıkmakta olan bir soru. E, burada e, bir paragraf e, oluşturmak, anlamlı bir paragraf oluşturmak istediğimizde doğru sıralamanın nasıl olduğuna dair bir soru sorulmuş. Ölümsüz sözüyle anlat, ölümsüz sözüyle anlatmak istediğim kendi ölümsüzlüğüm değil tabii ki. Yapıtın Ölümsüzlüğü. İşte sergimi bu düşüncelerle düzenledim. Devam edelim. Ben yaşamı bir paylaşım olarak görüyorum. İnsanların sergiyi gezip e, gördükleriyle ilgili bir takım değerlendirmeler yapması benim için çok hoş bir şey. Bu nedenle insanların yaşamını zenginleştirmek, onlara ölümsüz bir şeyler bırakmak gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Şuradaki sergi ifadesiyle buradaki sergi ifadesi birbirine bağlı gibi görünüyor değil mi? Arkadaşlar sergimi bu düşüncelerle düzenledim. İnsanların bu sergiyi gezip gördükleriyle ilgili bir takım değerlendirmeler yapması benim için çok hoş bir şey diyor. Dolayısıyla bir ve üçün arka arkaya gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada önemli olan nokta şu. Bakın bu daha kapsayıcı bir ifade. Ben yaşamı bir paylaşım olarak görüyorum. Bu nedenle insanların yaşamını zenginleştirmek, paylaşımcı olduğum için onlara ölümsüz bir şeyler bırakmak gerektiğini düşünüyorum. Ölümsüz sözüyle anlatmak istediğim, bakın yine bu ikisi birbirine bağlı. Daha sonrasında zaten üçün geldiğini söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız Adana seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, yine e, son zamanlardaki önemli soru tarzlarından birisi, bir paragrafta anlatım bütünlüğünü sağlayabilmek için hangi cümleler birbiriyle yer değiştirmelidir? Bakalım. Divan başlangıçta belli bir konu üzerine düzenlenmiş şiirlerin toplandığı eserlerin adı olmuş. Sonraları bir şairin şiirlerini topladığı eserlere divan denmiştir. Bu edebiyatın ortaya çıkmasında Arap ve İran edebiyatının etkisi büyüktür. Şimdi şurada şuna bir karar verelim. Bakın ikinci cümle birinci cümleyle çok bağlı değil gibi. Burada diyor ki edebi, bu edebiyatın ortaya çıkmasında Arap ve İran edebiyatlarının etkisi büyüktür. Burada divan kelimesinin anlamından bahsederken burada daha çok divan edebiyatı ile ilgili bir ifade var. Şimdi bakalım, devam ediyoruz. Divan edebiyatı Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinden sonra on üçüncü yüzyıldan itibaren Anadolu'da İslam etkisinde gelişen ve on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren yerini Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatına bırakan edebiyattır. Bakın şunu şuraya aldığımı düşünün. Üçü başa alıyorum. Edebiyattır. Bu edebiyatın ortaya çıkmasında Arap ve İran edebiyatının etkisi büyüktür. Anlam bütünlüğü sağlandı mı? Sağlandı. Bakın neden sağlandı diyorum? Çünkü dördüncü cümlenin başında divan kelimesinin anlamından bahsediyor. Divan kelimesinin anlamından bahseden cümle hangisi? Bir. O zaman dörtten önce birin gelmesi daha doğru. O zaman bir ile üç yer değiştirecek. Yani üçü başa alacağım arkadaşlar. Ee, biri de üçün yerine alacağım. bir ve üç yer değiştirecek arkadaşlar.
Evet, sıradaki sorumuza geçelim. Hangisinde benzetme ve kişileştirme bir arada kullanılmıştır? <coughs> Hangisinde benzetme ve kişileştirme bir arada kullanılmıştır? Bakalım. Gün bir gün testiye yola çıkalım dedi. Testi korkarım dedi. Evde kalmak istedi. Burada insan olmayan varlıkları insanmış gibi konuşturma sanatı var. Yani intak ya da konuşturma denir buna. Geçelim. Erkekler kurt, kurt gibi uluyorlar, yaka yırtıp çığlık atıyorlar, ıslık çalar gibi sesler çıkarıyorlar. Bakın burada yine benzetme olduğu net ama burada bir kişileştirmenin olduğundan söz edemeyiz. Taştın yine deli gönül, sular gibi çağlar mısın? Benzetme olduğu çok net. Aktın yine kanlı yaşım yollarımı bağlar mısın? Yüce dağlar birbirine göz eder. Bakın bu bir kişileştirme cümlesi. Rüzgar ile mektuplaşır, naz eder. Yine kişileştirme. İçmiş gibi geceyi bir yudumda, göğün mağrur bakışlı bulutları. Burada da benzetme ifadesi var arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı hem benzetmenin hem de kişileştirmenin ortak olarak kullanıldığı Denizli seçeneği arkadaşlar. Evet, onuncu soruya geldik. Evet, yağmuru fazla alan bölgelerde yerleşim yerleri dağınık şekilde oluşmuştur. Tekrardan okuyorum. Eğer bir yöreye yağmur fazla yağıyorsa oradaki yerleşim yerleri dağınık şekildedir. Yani bir arada değil, toplu değiller. Bu duruma örnek Karadeniz bölgesi olabilir. Evet, ülkemizin en fazla yağış alan bölgelerinden birisi. Yağmur az olan bölgelerde ise yerleşim yerleri daha toplu şekilde oluşmuştur. Buna da örnek İç Anadolu bölgesi, bizim içinde bulunduğumuz bölge verilebilir. Büyük şehirlerde ise nüfus sanayi bölgelerinde toplanmıştır. Örneğin Marmara bölgesi. Bu bilgilere dayanarak İstanbul'da yaşayan Kenan, Trabzon'da bulunan teyzesini ve Konya'da bulunan, Konya'da yaşayan halasını ziyaret edecektir. Kenan'ın ziyaret edeceği yerlerdeki yerleşim şekli nasıldır? Şimdi Kenan, bu bilgileri İstanbul'da yaşayan Kenan, bir defa Kenan İstanbul'da bir sanayi bölgesinde yaşıyor. Trabzon'da teyzesi varmış, Konya'da ise halası varmış. Bize diyor ki şimdi Konya İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar. Konya İç Anadolu bölgesinde. İç Anadolu bölgesinde paragrafta bize söylenene göre yağ, e, yağış fazla olmadığı için <clears throat> arkadaşlar yerleşim nasıldı? Toplu. Konya'da yaşayan kim?
Halası. O zaman halasının olduğu yerde nasıl bir yerleşim şekli var? Toplu bir yerleşim şekli var. Şu ikisini eledik. Trabzon'da yaşayan kim? Teyzesi. Teyzesi Trabzon'da yaşıyor. Trabzon Karadeniz bölgesindeki bir şehrimiz. Karadeniz bölgesinde yağmur fazla olduğu için yerleşim şekli nasıl? Toplu değil, dağınık. O zaman cevap ne? Adana seçeneği arkadaşlar. Yine bakın bu tarz sorularda da yine soruyu doğru anlamak ve doğru yorumlamak çok önemli arkadaşlar. Evet. on birinci soru. on birinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Dilini yozlaştıranların önce kendilerini yozlaştırdıklarını burada apaçık söylemeliyim. Yazılı ve görsel bakımda, basında Türkçe harfleri kendi ses uyumlarıyla değil, İngilizce ses uyumlarıyla okuyup söyleyerek, örneğin R H negatif kan aranıyor diye duyuru yapıyorlar. Duyuru sözcüğüne anons, gel sözcüğüne junior diyorlar. Yıldız sözcüğüne star, can kurtaran sözcüğüne ambulans diyorlar. Film gösterime girdi demek varken vizyona girdi diyorlar. Dünya sözcüğü world'le yer değiştirdi. Hoşça kal sözcüğü bye bye oldu. Halkımız gökyüzüne sema değil gökyüzü diyor. Aynı anlama gelen bir televizyon kanalının adı Sky. Yaşam demek varken live, haber demek varken haber portalı, yüksek verimli çalışma demek varken performans diyorlar. Kendi ana dillerini ayaklar altına almak için adeta çıldırıyorlar. Bu bir aşağılık duygusunun yabancı diller karşısında kendi ana dilini küçük görmenin göstergesi değil de nedir? Buradaki ifade ne? Ne? Paragrafta baştan sona arkadaşlar ifade neyden bahsediyor? Ee, kendi ana dilinin yozlaştırılması ve ana dilde kullanılan sözcükler varken o sözcüklerin yerine yabancı karşılıklarının e, tercih edilmesi. Şimdi yakınılan durum, yani şikayet edilen durum, basının kendi dili yerine başka bir dil kullanır. Kesinlikle bundan yakınılıyor paragrafın başından sonuna kadar. Çünkü neden? Türkçe'de var olan kelimelerin yerine yabancı kelimelerin kullanılmasından yakınıldığını söyledik arkadaşlar. Peki Adana, on birinci sorunun cevabı Adana. on ikiye gelelim. on ikide ise bu metnin türünde arkadaşlar baştan sona kadar kelimelerin doğru kullanılmadığına dair bir değerlendirme yapılmış. Değerlendirme dediğimiz zaman hangi seçeneğe gitmemiz lazım? Eleştiriye gitmemiz lazım. Yine metnin türünün eleştiri olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet. İş adamının aldığı gömleğin ücreti asgari ücretten fazlaymış. Bu artık e, siz ilk dönemki yapılan e, Konulardan sorumlu ama yine de biz bu soruyu çözebiliriz arkadaşlar. İş adamının aldığı gömleğin ücreti asgari ücretten fazlaymış. Arkadaşlar, İş adamının aldığı gömleğin ücreti, ücret mi fiyat mı? Yani sözcük hangi anlamda? Yanlış anlamda kullanılmış değerli arkadaşlar. Anlatım bozukluğunun sebebi. Hani bu soruyu hızlı geçmemin sebebi zaten size birinci dönemin konularından sorumlu olduğunuzu sorumlu olduğunuzu biliyorsunuz. Bakın burada yine cümle yapısıyla ilgili bir soru var. Onu da geçelim. Evet, on beşinci soruya gidelim. Evet, on beşinci soruda yine duygularla sorudaki cümleleri eşleştirme sorusu arkadaşlar. Yıllardır aynı şehirde yaşıyoruz. Bir kez olsun evimize gelmedin. Kardeşim birden babanın elini bırakıp ana yola doğru koşmasın mı? Keşke param varken arabamı yenileseydim. Ee, bu dergi bu yılın en iyi dergisi seçilecektir. Arkadaşlar burada hangi ifadeler var? Arkadaşlar şaşırma, sitem, ön yargı ve pişmanlık. Bakıyoruz. Yıllardır aynı şehirde yaşıyoruz. Bir kez olsun evimize gelmedi. Bunun bir sitem cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Kardeşim birden babamın elini bırakıp ana yola doğru koşmasın mı? Burada da bir şaşırma ifadesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu dergi bu yılın en iyi dergisi seçilecektir cümlesinin de zaten olumlu bir ön yargı cümlesi olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, çatı sorusunu yine geçebiliriz. Çünkü çatıdan da biliyorsunuz çatı da ikinci cümle için, daha ikinci dönem için daha fazla e, ilgilendiren bir konu. Evet, on yedinci soru yine yazım yanlışlarıyla, yazım kurallarıyla ilgili bir soru arkadaşlar. Hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor soruda. Bakıyoruz. yedi Ocak bin dokuz yüz on dörtte İngiltere Kraliçesi Anne matbaadan ayırt edilemeyecek kadar temiz ve net harflerle yazılabilen bir aracın icadı ile ilgili ilk beratı İngiliz mühendis Henry Mille veriyordu. Ne var ki bu tasarımın gerçekleşmesi on dokuzuncu yüzyılın yarısını beklemek, gerçekleşmesi için on dokuzuncu yüzyılın yarısını beklemek gerekti. Arkadaşlar burada zaten soru e, çok net, hani burada Word'de de yazıldığı için. Şimdi ben size sadece bu soruda şunu açıklayayım. Şurada bir yazım yanlışı var. Neden? Çünkü dört D mi dört T mi? Fıstıkçı şart. Bakın buradaki ünsüzün sert olduğunu biliyorsunuz. Dolayısıyla yanına gelen ünsüzü de sertleştirmesi gerektiğini biliyorsunuz. Yine birinci cümlede bir yazım yanlışı var. İkinci cüm-, ikinci kelimedeki yazım yanlışının zaten olduğu çok net. Dolayısıyla arkadaşlar İngiliz mühendis derken hani yazım yanlışının olmadığı da burada net olarak görünüyor arkadaşlar. Evet. Hangisine örnek gösterilemez? Evet, bu uzun, şöyle yapalım bunu.
Cümleler bayağı uzun. Neyse arkadaşlar. Şöyle geçelim. on sekizinci soru çok uzun olduğu için geçiyoruz. Evet, şimdi on sekizinci sorudan sonra on dokuzuncu soruya gelelim. on dokuzuncu soru bir mantık sorusu arkadaşlar. Mantık sorusu. Önce soruyu doğru bir şekilde okuyalım ve soruyu doğru bir şekilde okuduktan sonra soruyu doğru bir şekilde yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi yuvarlak bir masa etrafında yemek yiyecek olan sekiz arkadaş Ayşe, Ali, Berk, Berna, Can, Ceren, Deniz ve Deren oturma düzeniyle ilgili çeşitli bilgiler var. Evet, bunu daha net görülmesi için nereye çizelim? Şuraya çizelim. Yuvarlak bir masa. Yuvarlak bir masanın etrafında çeşitli bilgiler verilmiş bize. O bilgileri yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi diyor ki Berna ve Can yan yana oturmaktadır. Yerleştirmeye başlıyorum. Berna ve Can yan yana oturmaktadır. Bunu geçtim. Ali ve Berk yan yana oturmamaktadır diyor. Bu bir durabilir arkadaşlar. Çünkü neden? Ee, bu tarz sorularda yerleşim yaparken e, önce kesin verilen ifadeleri yerleştirmeniz sizin için daha doğru. Ali ve Deniz'in arasında e, Ceren oturmaktadır diyor. Şimdi Ali'yi yerleştiriyorum. Deniz'in arasında, demek ki Deniz de burada olduğunu varsayalım. Burada kim oturuyor? Ceren oturuyor. Yine yerleştirdim. Arkadaşlar bunu da yerleştirdikten sonra şöyle, e, neyse onu en son yapalım. Deren ve Ali arasında iki kişi oturmaktadır. Şimdi Ali burada oturuyor. Ali'den sonra iki kişi, Deren'in burada oturduğunu düşünebilirim arkadaşlar. Tabii Ali burada oturduğu için iki kişi burada da gelebilir Deren ama biz bu tarafa e, yerleştirmeyi tercih ettik. Fark eden bir şey yok. Berna ve Deren yan yana oturmaktadır diyor. Bakın yine zaten bunu buraya yerleştirdiğim için Deren'in burada oturması kesinleşti. Deren'i buraya koysaydım Berna ile yan yana oturamazdı. O zaman bunu zaten otomatikmen yerleştirmiş oluyorum. Can ile Berk arasında iki kişi oturmaktadır diyor. Can ile Berk arasında. Bakın Berk'i buraya yerleştirirsem Can'la Berk'in arasında üç kişi olması gerekiyor. Benim Berk'i nereye koymam lazım? Berna ve Deren. Arada iki kişi var. Ee, ismimiz Can'la Berk'ti. Bakın Berk de burada arkadaşlar. Şimdi bunu da yerleştirdim. Ali ile Berk yan yana oturmamaktadır diyor. Ali ile Berk yan yana oturmuyorsa ona ileride ileride geleceğiz zaten. Şimdi bakalım on dokuzuncu soruda diyor kesinlikle yanlıştır. on dokuzuncu soruya bakıyorum. Deniz ve Deren yan yana oturmaktadır. Arkadaşlar bu zaten kesinlikle yanlış. Bakın Deniz'in oturduğu yer burası, Deren'in oturduğu yer burası. Ancak diğer seçeneklere de bakmaya devam edebiliriz. Can ve Ali yan yana oturmaktadır. Bakın ihtimaller Dahilinde Can ve Ali'nin yan yana oturduğunu görebiliyoruz. Yine Ceyhan'da diyor ki Berk ve Deren yan yana oturmaktadır. Bakın yine Can'la Berk'in arasında iki kişi olduğunu düşündüğümde Berk'i buraya yerleştiriyorum ve yine arasında iki kişi oluyor ve dolayısıyla Deren'le Berk de yan yana oturmuş oluyor. Ayşe ve Deniz yan yana oturmaktadır diyor. Yine Ayşe ve Deniz'in, bakın zaten buraya otomatik olarak Ayşe'yi koyduğumu düşünün. Ayşe çünkü yerleştirmediğim tek isim. Yine Ayşe ve Deniz'in yan yana oturduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla kesinlikle yanlış ifadesi Adana seçeneğindeki ifade arkadaşlar. Ee, arkadaşlar sözel mantık sorularında dikkat etmeniz gereken en önemli nokta e, soruda verilen, kesin verilen bilgileri ilk olarak yerleştirmeniz gerektiği arkadaşlar. Bugünkü dersimiz için bu kadar. E, genel tekrar ve soru çözümü yeterli. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.